Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere hem görünümüyle hem de lezzetiyle çok güzel bir tatlı tarifim var. Evde bulunan malzemelerle hızlı bir şekilde hazırlayabileceğiniz şahane bir tarif. Şerbetini tam çeken lokum kıvamında çok güzel bir dokusu var. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. Lokmalık olduğu için de misafir sofralarına çok yakışacağını düşünüyorum. Oldukça da pratik bir tarif. Hemen yapılışına geçiyorum. Öncelikle şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti tatlıya soğuk dökeceğiz. Bu yüzden hazırlayıp soğuması için kenara kaldıracağız. Tencereye iki buçuk su bardağı toz şekeri aldım. Daha sonra üzerine üç su bardağı soğuk suyu ekledim. Bu arada kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Biraz şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra ocağa alarak kaynamaya bırakacağım. Ocağa aldıktan sonra şeker eriyene kadar biraz karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Şerbet kaynadıktan sonra küçük bir dilim limon sıkıyorum. Daha sonra ocağın ayarını en kısık ayara getiriyorum ve on dakika boyunca kaynatıyorum. on dakikanın sonunda şerbet hazır hale geliyor. Ee, çok koyu kıvamlı bir şerbet olmayacak. Hafif kıvamlı bir şerbet olması yeterli olacaktır. Bu yüzden on dakika kaynattıktan sonra hemen ocaktan alarak soğumaya bırakalım. Şimdi tatlının hamurunu hazırlıyorum. Bunun için yoğurma kabına yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında yumuşamış olan tereyağını alıyorum. Hamurun kolayca yoğrulması için tereyağın yumuşamış olması gerekiyor. Daha sonra iki tane yumurtanın bir tanesinin sarısını üzeri için ayırıyorum. Kalanı hamura ekliyorum. Bir çay bardağından biraz eksik sıvı yağ ekliyorum. Çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş mililitre. Yarım çay bardağından biraz fazla irmik ekliyorum. Bir paket vanilya. Bir yemek kaşığı dolu olacak şekilde pudra şekeri ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tepeli olacak şekilde kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu da ekledikten sonra çay kaşığının ucuyla şöyle çeyrek çay kaşığı kadar karbonat ekliyorum. Daha sonra aktifleşmesi için üzerine beş altı damla kadar limon ekliyorum. Şöyle tüm malzemeleri iyice karışana kadar spatula ile karıştırıyorum. Güzelce karıştırdım. Şimdi üzerine yarım portakal rendeleyeceğim. Rendelerken e, portakalın beyaz kısmını rendelememeye dikkat edelim. Beyaz kısımları rendelersek tatlıya acı bir tat verecektir. İsterseniz portakal yerine bir tane limon da rendeleyebilirsiniz. İkisi de tatlıya çok güzel aroma veriyor. Şöyle biraz daha karıştırdıktan sonra unu yavaş yavaş ekliyorum.
Hamur biraz toparlanıncaya kadar spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya geçeceğim. Toplamda iki yüz milim bardak ölçüsüyle iki buçuk su bardağı un kullandım. Bu miktar unun kalitesine göre, markasına göre herkese farklılık gösterebilir. Bu yüzden unu yavaş yavaş ekleyelim. Hamur ne çok sert ne de çok yumuşak olacak. Yoğurduktan sonra sizlere kıvamını göstereceğim. Şimdi spatulayı çıkartıyorum. Unu yavaş yavaş ekleyerek yoğurmaya devam ediyorum. Daha önceden de söylediğim gibi hamuru ne çok sert yoğuracağız ne de çok yumuşak. Hamuru çok sert yoğurmamız halinde tatlılar şerbetini güzel çekmeyecektir, kuru kalacaktır. Çok yumuşak olması halinde de tatlılar çabucak dağılacaktır. Bu yüzden un miktarını iyi ayarlamamız gerekiyor. Hamuru yoğurdum. Şimdi yumuşaklığını göstermek istiyorum. Bu şekilde şeklini koruyabilen yumuşacık bir hamur. Şimdi hemen şekil vermeye geçiyorum. Hamurdan yaklaşık portakal büyüklüğünde bir parça kopartıyorum. Öncelikle elimde güzelce sıkıştırdıktan sonra güzelce yuvarlıyorum. Daha sonra bu şekilde hafifçe bastırarak biraz düzleştiriyorum. Daha sonra merdaneyi hafifçe bastırarak ne çok kalın ne de çok ince olacak şekilde açıyorum. Hamuru yeterince açtım. Şimdi şekil vereceğim. Bu şekilde çiçek şeklindeki bir kurabiye kalıbı ile şekil veriyorum. Bu şekilde bir kurabiye kalıbınız yoksa eğer küçük olacak şekilde yuvarlak şekiller de verebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi tatlımızın görüntüsü bu şekilde oluyor. Tüm şekil verdiğim hamurları kenara alıyorum. Daha sonra yine aynı şekilde hazırlayacağım. Hamurların parçalanmaması için ve üzerinin pürüzsüz görünebilmesi için elimize aldığımızda güzelce sıkıştırmış olmamız gerekiyor. Daha sonra elimizde pürüzsüz oluncaya kadar güzelce yuvarlayalım ve açalım. Bu sırada hamuru çok fazla ince açmayalım. Çok ince olduğu zaman pişerken kurur. Buna bağlı olarak da tatlı şerbetini güzel çekmez. Bu yüzden çok fazla ince açmamaya özen gösterelim.
Hazırlamış olduğum bu hamurdan kırk altı tane tatlı çıkıyor. Sizlerin vereceği büyüklüğe göre sayısı değişebilir. Ben küçük küçük olacak şekilde lokmalık hazırladım. Bu şekilde görüntüsü ve sunumu çok güzel oluyor. Sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Tüm hamurlar bitene kadar aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Şekil verdiğim hamurları fırın tepsisine yerleştirdim. Tepsiyi yağlamadım veya yağlı kağıtta sermedim. Direkt yerleştirdim. Zaten yağlı bir hamur olduğu için yapışmadan rahatlıkla pişiyor. Görmüş olduğunuz gibi hamurların tamamına şekil verdim. Şimdi üzeri için ayırmış olduğumuz yumurta sarısını üzerlerine sürüyoruz. Üzerlerinin güzel kızarması için fırça yardımıyla bolca sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra orta kısımlarına fındık yerleştireceğim. Daha sonra hemen fırına alacağım. Fırının da önceden açılıp ısıtılmış olması gerekiyor. Bu yüzden fırına almadan önce mutlaka ısıtalım. Şimdi hamurların orta kısımlarına fındık yerleştiriyorum. Bu şekilde tam ortasına yerleştiriyorum. Pişerken de çıkmaması için hafifçe üzerine bastıralım. Sizler isterseniz fındık yerleştirmeden direkt de pişirebilirsiniz. O şekilde de görüntüsü çok güzel. Tatlılar hazır. Şimdi fırına alıyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında altı hafif pembe ve üzeri hafif kızarıncaya kadar pişirelim. Tatlılar hazır, fırından çıkardım. Çok kısa sürede pişiyor. Bu yüzden kontrollü olalım. Üzerini çok fazla kızartıp kurutmayalım. Aksi halde şerbetini güzel çekmez. İlk sıcağı çıkan tatlıya soğuk şerbeti dökelim. Burada önemli bir püf noktası eklemek istiyorum. Tatlıyı fırından çıkardıktan sonra sadece ilk sıcağının çıkması gerekiyor. Daha fazla soğutmayalım. Aksi halde şerbetini güzel çekmez, kuru kalır. Şerbeti döktükten sonra en az dört beş saat boyunca dinlendirelim. Ne kadar çok dinlendirirsek o kadar lezzetli olacaktır. Hatta bir gece öncesinden hazırlarsanız bu tatlıyı daha da güzel olur. Üst kısımlarını da şerbeti güzel çekebilmesi için arada bir kaşıkla şerbetten üzerlerine dökebilirsiniz. Benim vaktim olmadığı için iki saat dinlendirebildim. Daha fazla bekletirseniz daha güzel olacaktır. Bu şekilde üzerlerini toz fıstıkla süslüyorum.
Şimdi bir tane alarak sizlere yakından göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi tatlının görüntüsü çok güzel oldu. Küçük küçük lokmalık. Tam bir misafir tatlısı diyebilirim. Portakal aromasıyla çok güzel oldu. Şimdi çatalla bölerek sizlere iç kısmını göstermek istiyorum. Kıyır kıyır ve yumuşacık, gerçekten çok lezzetli bir tarif. Görmüş olduğunuz gibi iç kısmı şerbetini güzelce çekti. Hiçbir yerinde kuruluk kalmadı. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Kesinlikle sizlere de tavsiye ediyorum. Umarım sizler de dener ve çok beğenirsiniz. Bugünlük de bir videomun daha sonuna yaklaşıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Tarifin malzeme ve ölçülerini açıklama kısmına ekliyor olacağım. Oradan da kontrol edebilirsiniz. İsterseniz bu tarifi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Veya sosyal medya hesaplarınızda da paylaşabilirsiniz. Tarifle ilgili tüm detayları elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Veya tarifi denerseniz sonuçlarınızı yazabilirsiniz. Böylelikle denemek isteyen arkadaşlarımıza fikri olmuş olur. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.